AK Parti Erdemli İlçe Başkanı Serdal Kaya, yağmur suyu ve kar erimesi sonucu oluşan sel suyuyla birlikte taşan Limonlu Deresi'nde incelemelerde bulundu.
Kenarları zaten şimdi veya yani biraz da yani
Kaya, bölgedeki üreticilerden ve kooperatif başkanlarından oluşan hasar ve neler yapılması gerektiği konusunda bilgi aldı.
47 bin lira o yapılacak bize buraya. Bir metre şuraya.
Yani burayı anladım.
Hiç olmaz şöyle geldi mi bu değme bir suyumuz gelmeyecek. Ha bizim sizden ricamız.
Eksiğimiz neyse özellikle hem şu derenin ilerinin temizliğini komple.
Kayacı Vadisi'nde su altında kalan tesislerde de inceleme yapan Kaya, karların erimesi ve yağmur sebebiyle Limonlu mahallemizde sel oluşmuştur. Deniz kıyısından yukarıya doğru yaklaşık 3 kilometre ıslah yapılmış ama yaklaşık 1 kilometre daha ıslah olması gereken noktalar var. Buraları da yerinde inceledik. Milletvekillerimize, bakanımıza gerekli bilgileri verdik dedim.
Gece 4'ten sabah itibariyle bir yukarıdaki karların erimesi ve yağmur sebebiyle bir sel oluşmuştur. Bu özellikle yaklaşık Limonlu mahallemizden denizden 3 kilometrelik bir kıyım daha önce ıslahı yapılmış ama yaklaşık 500 metre, 1 kilometre daha ıslah olması gereken noktalarımız var. Buraları da yerinde inceledik inşallah. Milletvekillerimizle, bakanımızla bilgileri verdik. DS Genel Müdürlerine gerekli resimleri, paylaşımları yaptık. İnşallah bundan sonraki süreçte buralarda tamamlayıp bu özellikle tarım arazilerinin tamamında bir sıkıntı var, yani tamamı su altında kalmış. Bunlar da önümüzdeki süreçte inşallah DS Genel Müdürümüzle, bakan milletvekillerimizle falan görüştük. Bir an önce inşallah çözmeye çalışacağız. Bir de diğer özellikle kanalın içindeki, derenin içindeki temizlikler var. Onlar da daha önce birkaç defa dilekçeler verilmiş. Bunları da bir an önce temizletebildik mi inşallah bundan sonraki süreçte bu tür taşkınlar olmayacak.